Herkese yine merhabalar arkadaşlar. Bugün P U B G ile oynuyoruz yine ama bu farklı bölümü. Öyle e, metro oyunu oynuyoruz. Evet, bunu oynuyoruz. İnşallah beğenirsiniz. Hemen şunu bu, bu dokuz milimetre değil miydi?
Silahın yok mu?
Var da bu dokuz milimetre değil miydi?
Bakayım şunu.
Var dokuz milimetre.
Var mı? Kim kaç mermi? Bunun var.
Bu dokuz milimetre, bu da dokuz milimetre.
Ama yok içinde.
Her neyse ya, uzayın.
Öbürünü koyuyor.
Aa, bundaydı değil mi yedi kuruş? Her neyse ya, adamlardan toplarım silah. Şimdilik metroya girmiyoruz, tamam mı? Aa dur, ben sana bir şey vermeyi unuttum ya.
Bir dakika bekle. Belki sana yedi altmış iki atayım bekle. Belki yedi altmış ikidir o. Bekle.
Bir saniye.
Bırak. Bak bakalım yedi altmış iki mi? Ne bakalım? Değil mi? O zaman bana bırakır mısın bunu?
dokuz milimetre baba, dokuz milimetre ve benim de dokuz milimetrem var kırk bir tane ama yok. İzin vermiyor bana. Her neyse gel hadi.
Ne bıraktım ben orada?
Burayı dört.
Aldın mı?
Aha. İğneyi aldın ya kardeşim ya. Şimdiden bayağı değerli eşyam oldu. Baba burayı sömürmüş bizimkiler.
Hadi ya.
Hı hı. Türkçe bir şey desen de anlamazlar çünkü başka diller.
Evet.
Ben tam ortaya gidiyorum. Benle geliyor musun?
Her zaman bilmiyorum.
Şunu da mermileyim.
Tamam ben
Tamam. En fazla yirmi beş olduğu için yirmi beşi kullanacağım. Baba var ya. altı x aldın mı sen?
Hı hı.
Tamam. Şu dağa çıkarsak herkesi öldürürüz.
Daha çıkmayalım ama. Çıkışa gidip doğru gidelim.
Tamam.
Yolumuz üzerindekiler şeyleri de toplayalım.
Hı hı. Baba sen alt katı al, ben de üst katı. Üst katta bir şey yok.
Alt katta bir şey.
Aynen. Baba benim rotamın önünde yürüyor. dokuz milimetre biraz daha buldum, elli dört oldu. Yani on üç bulmuşum. <clears throat>
Silahın özelliklerine Bakıp kaç milimetre olduğuna bakmam lazım.
Ama baba biliyorduk ya, zaten bakmıştık o silaha. dokuz milimetre'ydi.
Benim
Yo. dokuz milimetre de var. Her neyse gel hadi burada biraz takılalım. Olur mu? Baba gel hadi sen şuna bak, ben de buna. İçlerinde bir şey de olsa çıkıyor bir şeyler işte. Aa bak üç numara da buraya geliyormuş. Cami de var. Namaz kılalım mı şurada birazdan? Baba P U B G Mobile'de bu arada oyun şeyinde namaz kılmak var.
Hı.
Bir de baba birini gördüm.
Hiç var mı?
Hayır İhsan.
Değil mi?
Öldüremiyorum. Onu sıkıyor. Geliyor yanıma.
Geliyorum tamam.
Heh, öldürdüm onu da.
Tamam.
Tamam onu da sen öldür. Sonunda bunun da mermisini doldurabilirim. Şükür.
Buldun mu?
Buldum, adamda mermisi varmış.
Hı, gördüm adamı.
Onu da öldür, beni öldürür.
Boot bunlar ya.
Ya.
Ha, boot bunlar. Nereden ateş ediyorlar? Gördüm.
Canım benim full değil ama olsun. <clears throat> Öldürdün mü onu?
Hı hı. Bunlar boot bunlar.
Tamam. Söylediğin iyi oldu yani, yoksa insan diye boğazım ağzıma girecekti. O lafı biliyorsun, yanlış demiş de olabilir. Biri daha mı var?
Daha sıkıyor.
Tamam geldim yanına. Bu arada baba bir eşya ister misin? Ben de arkamdan sıkayım.
Daha dönüşü.
Dur, arkamızdan biri var.
Bir daha mı?
Gördüm onu.
Daha mı sıkıyor?
Onu öldür baba, yoksa beni görecek.
Gördün mü adamı?
Baba benim mermim kalmadı.
Öldürdüm onu.
Şunu doldurayım. Burası da bayağı tehlikeli.
Bizim öldürdüklerimizi alalım.
Tamam, ben kendi öldürdüğümü alıyorum. Güzel, güzel, güzel. Şunu da al, güzel. Evet, muhteşem muhteşem. Baba ben kendi silahlarımı dolduruyorum. Eğer hepsi boşaldıysa doldur bir köşede. Tamam. Bayağı fazla eşya kasıyoruz değil mi? Baba bu arada çantan dolar dolmaz kaç. Öyle zamanın azaldı diye hemen kaçma. Beyza da öyle yapıyor baba. Hem öyle daha fazla paran olur. Buraya dört numara girmiş bence. Gidelim. <coughs> Bu arada Beyzalar da buraya giriyor. Girme.
Bir, bir,
Dur şunu gör. Onu öldürmem lazım. Nerede? Baba yardım bir tane. Dört numara savaşıyor. Tamam, o adamı öldürdüm adamı. Baba kutuyu ben alayım lütfen. Oley.
Pahalı şeyler alalım.
Baba her şeyi doldur. Her şeyi. Baba ben sana biraz eşya alsam. Olur mu?
Al, bir tane at sana. Doldu mu senin çantan?
Ah. Ben mi aldım sen mi aldın?
Sana.
Watch out!
Şu gereksiz.
I'm out. Need ammo.
Evet. Ninamo.
Get in the car.
<laughs> Geleni kar. Tamam.
Çantan dolu mu?
Baba sen mavili olan mermiyi sen mi aldın?
Ne?
Mermili olan mermiyi.
Mavi mi?
Aha mermim mavi.
Yok.
Ya, baba onu bana verir misin lütfen?
Bak, gel buraya. Neredesin?
Geliyorum aşağıya. Gördüm seni. Takıldım. Gel yanıma. Öldür baba, benim mermim yok.
Tamam.
O mavili mermiyi bana verir misin baba? Şurada. Hı hı.
Mavi mi?
Aha, mavili mermi.
Al, mavi mi?
Uf, bu da olmuyor.
beş elli altı.
Hah, bu oluyormuş. Teşekkürler. otuz tamam, ben bununla dolaşayım. Aynı vakitlerde gece görüşü var.
Bu nerede bu değil? Heh, gördüm. Gördüm gördüm.
Metroya gidelim mi birazdan?
Tamam. Çekim yapıyor musun?
Evet. Vahu arkadaşlar, vahu. Bazı eşyaları al. Ve bazı şeyleri alalım. Arkadaşlar siz buna da bakmayın orada. Düşman isyanı, yani her yerden düşman yağacak.
Gece görüşüm var mı?
Yoksa ben sana vereyim.
Ben bilmiyorum.
Gel vereyim. Dur baba, açayım şunu bir. Bir tane herkes kutu açsın. Biraz daha mı eşya toplasam? Uf baba burası.
Önümüze çıkan yerlerden toplarız. Hadi.
Tamam. Baba bu arada buralardan bir şey çıkmıyor. Ben geldim. Allah tıklı. Baba. <coughs> Önümüze çıkan bir yer var. Baba en fazla olan merminle, Mervin'le dolaş, tamam mı? Onunla mı dolaşıyorsun? Tamam. O zaman insan öldürmek daha mantıklı olur. Yani o zaman insan hemen öldürebilirsin. Baba bu oyunun iki kat zorlusu var. Cidden var.
Ben şuradan şey yapalım. Şöyle.
Söyleyeyim mi neler var diye. Aa baba ben de orayı şa- Yok ben orayı. Farm'a gidelim yoksa buraya mı? Dikkat edelim baba, silahın hep elinde olsun çünkü farm.
Farm neydi?
Evet.
Beyaz buldum.
Tamam ben de şuradaki eve gideyim. Bu evler riskli çünkü iki tane kapalı. Değil mi?
Ödül kasıyoruz. Ödül olduk ki. Çok para kazanıyor.
Çantamda yer yokmuş.
Neden?
Ha ha, bayağı eşya toplamışım ama.
Ucuzları at. Ucuz fiyat mermileri. Bak fiyat Ne? Çantana. Önemli olan çok para kazanmak.
El bombası. Ben seni almak istemiyorum. Anladın mı beni?
Fiyatını verebilir
Bam! Görüyorum. Şu anda bir bir üç K. Bayağı para mı etti?
miyim?
Yani ne demek?
on beş bin dolar.
Dolar bayağı büyük bir para. Ben uyusam mı ya?
Ne?
Uyuyayım bari.
Çıkalım mı?
Uyuyayım diyorum, uyuyayım.
Yeşili gördüm.
Tamam, ben uyuyorum. <laughs> Kalktım.
Niye?
Çok enerjiyim çünkü uyudum. Koş baba.
Çıkalım mı oraya? Doldu mu çanta?
Doldu doldu. Bire gidelim, beni takip et. Zaten yaklaşmışız ya. Baba artık bırak ve adımlarına doğru koş. Let's go de. Let's go benim canım, let's go. Satır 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 bip bip bip. Bu arada full canım var. Allah, benim çantam boşmuş. Ne yapacağız?
Ne?
Yani azıcık boş.
Tamam, attın mı?
Evet. Arkadaşlar.
Gel sana pahalı şeyler vereyim.
Tamam.
En pahalı şeyleri veriyorum.
En pahalı değil. Biraz pahalı, biraz da
Şey veriyorum.
yere yattı ama.
Saat veriyorum. Bunu veriyorum. Çok veriyorum. Çok veriyorum. Sen onları bana ver. Ben de sana pahalıları vereyim.
Ee,
Su da verdim. Su da verdim. Aldın mı?
hı hı. Ben de sana bir tane...
Tam vermene gerek yok. Çantan doluysa.
Yo, dolmadı. <laughs> Her neyse, bunlar bana yeter.
Tam dolmadıysa atma o zaman.
Tamam. Attığımı zaten aldım da nerede bu?
Ne nerede?
Ee, e, doldu doldu.
Doldu mu çantan? E tamam, vereyim biraz daha sana.
<coughs> Yok, gerek yok da şuraya nasıl geçeceğiz?
Gel burayı alalım.
Hı?
Burayı alalım.
Tamam, alalım.
Yaklaştık.
Ne? Geri at.
Bu, bu geliyor.
Öldürdün mü hepsini? Tamam ben.
Topla bu topla.
Ben alacağım. Ya da sen al.
Al al sen de. Eğer Yer yoksa ucuzları bırak, pahalıları ben sana vereyim.
Baba araba anahtarı kaldı, istersen al. Güzel he he şey geldi. Baba sana şuraya kolye atıyorum bir tane. Bir tane şundan atıyorum.
Eğer çantan dolduysa ucuzları bırak, pahalıları al.
Al baba. Bunları sana bıraktım.
Ben sana şey vereceğim.
Baba bunları sana bıraktım.
Araba anahtarı çok pahalıymış. Nereden aldın onu?
Aldım. Ha baba bir şey diyeceğim. Araba anahtarı bende var bayağı. Beş tane falan var.
Tamam beş, beş bin iki yüz çok para o.
<coughs> Evet ama çantam olmadığı için alamadım ama var da az.
Nasıl çantan oldu? Çantan yok mu? Tamam, ucuz şeyleri bırak.
Hiç yerim kalmadı.
Ben sana pahalı şeyleri vereyim.
Baba e, bir şey diyeceğim. Kalpli kolye ucuz mu?
Ucuz şeyleri bırak. Orada yazıyor fiyatı. Kaç bin yazıyor?
iki nokta bir sıfır sıfır.
iki bin yazıyor. Ucuzları bırak. Dur. Ben sana... Neredesin? Bir dakika. Bak.
Bunlar benim eşyalarım.
Şunları ucuzları bırak. Görüyor musun fiyatları?
Görüyoruz şurada bak, şunun hemen yanında.
Araba anahtarı nerede? Bak beş bin iki yüz çok güzel. beş bin
Şunu atayım mı asıl sana?
ucuz. Bak iki bin dört yüz, iki bin, iki bin. Hepsi de pahalıymış ya.
Tamam.
Neyse hadi çıkalım.
Yok ben sana kolyeyi vereyim.
Abi ben sana anahtar atayım. Anahtar.
Thank you. Bu kolyeyi al. Şurada baba. Heh. <coughs> Şurada bana göre bir şeyler var mıymış bakayım. Baba bu arada bazen silah da al. Silahlar da iyi para ediyor söyleyeyim. Çıkalım da ben buraya takıldım gibi. Baba beni takip et. Buradan nasıl geçeceğimizi biliyorum. Gibi. Baba ömrüne koş, tamam mı? Ömrüne. Yani ölümüne. Beni takip ediyorsun değil mi? Baba ne olur ne olmaz yere yat ve şeyde. Yoksa seni her an öldürebilirler söyleyeyim. Bak.
Korkma. Oyun biterken ölmek istemiyorum.
Hadi gel gel.
Oyun bittiğinde kaydı doldur, tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar şimdi bitiyor ve bitti. Baba bak benim yaptıklarım ya. Değil. Yedi. Evet arkadaşlar üç dediğimde bitiyor. bir, iki, üç.